Arkadaşlar kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz tam yirmi dört bin üç yüz altmış üç U C'miz var. Kanka ben altmış U C'yi aldım yanlışlıkla. Hazır U C adresi gelmişken Hasan'cığım şimdi ilk başta Ultimate mi X-Suite mi? Bence X-Suite.
Bence
Ha? Ne oldu?
X-Suite, X-Suite bence.
Ha, en mantıklısı. Şimdi yeni gelenden mi yoksa buz diye e, Çığız'dakisinden mi açalım?
Bence neyden aç biliyor musun?
Hı.
Yeni gelen aç, ondan kazan.
Tamam, bir tane onunla açıyorum lan senin için. Çöp geldi. Poseidon'un. Ya geç, ben bunu ne yapayım P U B G? Bundan ben belki Çığız'ı ikisinden açacağım.
Bak şimdi sen de
Dur bir dakika dur. Bak çığ'a basıyorum, hazır mısın? Bir tane onlu. Güzel bir şey. Kafası çıktı güzel. De set çıktı siktir. Destansı bile güzel. V B zaten bende vardı. Bir onu daha hak etti bu. Çanta çıktı. Lan! Hasan! Set bir daha çıktı. Şimdi bir daha paraşüt. Tamam. Kafası çıktı güzel. Bu levye zaten bende var ki. Bir daha açtım. Emoji bende olan emoji. Kaykay da bende var zaten. Bir daha. Bir daha. O kanka sen bu videoyu izle bak ha. Sakın ha izleme. Bende olan şey çıkıyor sürekli. Yine bende olan şey. Hadi lan. Bir şey at bari. Set çıktı. Oğlum bu çok iyi veriyor ya. Bir daha yap. Oha. üç yüz. Tamam bir dakika.
ne çıktı?
Kanka dur dur, hayvan gibi şey çıktı. Oğlum kanka set çıkardım ve sürekli set geliyor bana. Bir daha açtım. Kafası çıktı yine. Set çıkar mı? Yok. iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz, üç yüz. Tamam. Şimdi şunları ver. Kanka hayvan gibi set çıktı. X Suite'i de aldım. Tamam. Şimdi bak sekiz yüz doksan dört paramız var. Bunu nerede kullanalım? Bence kanka bin yapalım mı bunu?
Benim acil kanka benim acil çıkmam lazım. Sen video at, ben videodan izleyeyim neler çıktığını.
Tamam hadi.
Şimdi Çızır ikisinden devam edeyim. dokuz yüz altmış. Hadi son bir tane. Tamam. Yetiyor. Yetiyor. Güzel. Şimdi on beş K U C. Evet. İlk onlumuzu bir açalım. Güzel bir şey. Tamam. Bir daha. Hadi güzel bir şey ver oyun. dört onayla. Yine çöp verdi. Animasyonu geç yapacağım. Tamam, bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Oğlum hiçbir şey vermedi yalnız. O kötü oldu ya. Ya yine çöp. Hiçbir şey yok. Molotov zaten bende vardı ki. Animasyon geç, buna daha iyi ya. Parça zaten garantiden veriyorsun. Kötü, çok kötü verdi yalnız ha. Bir daha. Bende var zaten oğlum o. Kötü verdi. Aşırı kötü verdi. Oğlum çok kötü veriyorsun ha. Gara Oha. Tamam tamam, çok iyi verdin. Bir daha öyle ver. Bir daha ver. Bir daha ver. Bir daha yaparsın oyun. Bir daha yapmadın. Şunu tekliden bir yirmi yapayım da. on beş on altı. Hadi lan bir yirmi ol. Tamam. Çöp. Yine çöp. Güzel bir şey ver lan. İki parça ver bari ödeşelim. İki parça ver. İki parça ver. İki parça ver. dört K U C kaldı. Şuradan zaten bir tane alacağız. Kaç tane alacağım? Bir dakika şimdi. Geç. Bak. Buz diyarı M dört garanti. Ee, A K de garanti. Onu alacağım garanti yani. Bir dakika bir hesaplayalım da. Bir açalım yine. Oğlum hadi ya. Tamam, daha hayatta ben şey yapmam, buna dokunma. Ver bunu da. Ver bunu da. Sağ ol kanka, ver ver ver. Hiç şey yapma. doksan bir dakika şey kaç şey istiyor bir dakika. elli. Bir tane tekli vuralım yeter.
E çüş ama yani. Bir parça veren iki tane parça vereceksin sadece. iki. Tamam. Lan doksan. Tamam yüz. Şimdi bir dakika. İki tane de buradan. O iki parçayı çok iyi verdi de. Şimdi U M P'de bayağı bir şey almışım bu arada ya. Neyse dokuz, üç, altı, dokuz. Siktir. Üçünü de alabiliyorum. Ama altı. Yok, set almak mallık olur. Şimdi bir şey daha mı denesem ya da aslında bayağı güzel şey de çıktı da. Bir dakika, ben şuradan ilk başta bir R P'yi garantiye alayım. Nerede şey? Ön sipariş ver. yedi yüz yirmilikten tamam de. Tamam, onu garanti aldım şimdi. Tamam, ben seni sonra parça alacağım. Şimdi X Suite'e gelelim. Kanka ben hiç seni almayacağım. Direktmen benim hayalim olan bu. Yok, gö- hayır gönderme, al. Al. Ben bunu istedim, bunu alacağım. Şimdi bunda kuşan var mı? Şimdi kuşan. Bunu kuşan kanka. Bir dakika. İki paraya bundan ne alabiliyorum? Bir bok alamıyorum galiba. Şimdi gelelim zurnanın zort dediği yere. U M P'yi almak mantıklı ama arka planım da yok. Bir K, bir buçuk K'ya bir bok gelmez. Şimdi M dördü bir alalım. O kesin zaten hayalimdi. A K kesinlikle alıyorum. Şimdi kuşan, kuşan. U M P'yi de alayım ben. Ya da U M P yerine bir tane emoji ile. Yani bir dakika, şuradan şey de gelecek bana, bir dakika. üç parça kalsın, o da kalsın. Nereden U C şeyi? Ha. Güzel bir şey bak bak. Bir üç bin, ne bileyim iki bin dört yüz de olur. üç. Oha tamam, sağ ol P U B G Mobile. Bir dakika. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. üç parça, iki parça alırsak mük olur. Ama bir parça bile alırsak emoji alacağım ben. dört K'ya yani illaki bir şey çıkar. Tamam. Hadi lan. Hadi.
Materyal çok iyi. Bir materyal daha çok iyi. doksan altı. Tekli tekli. Tekli mi açayım, onlu mu açayım? Tekli açacağım ya. Hadi. Bak garanti zaten parça var. Tamam. Şimdi yok, bir onlu sonra U C bitiyor zaten ya. Hiç basmayayım ama. Bu zaten ayın kaçında gidiyor lan? Bakayım. yirmi beşinde gidiyor. Basmaya değmez. Bunun çantası da güzelmiş de yok. Bunlar kalsın. Buradan yirmi beşe ne alabiliyorum? Yani yirmi. üç x çok kullanıyorum ben. üç x alsam. Bir dakika, şu U M P'yi de alayım ben. Ver. Benim bir hayalim vardı. Bu eğer üçünü de alırsam full şey buz diyarı yapacaktım. O oldu. Full buz diyarı yapacağım şimdi. Emoji'yi alacağım ya. İki parça olsa direkt arka planı alırdım da. Yok. Emoji alayım daha mantıklı olur. Kaç materyalim var? Onu da merak ediyorum. Bir dakika. beş. Şimdi laboratuvar. Şöyle bir şey daha var. Bakın. Bende U M P bir tane yükseltilmiş var. üç seviye. Yani buz diyarı, bir dakika lan. Şimdi bunda kaç işliyor? üç, beş. Tamam. Ama şimdi bak, buz diyarı M dördü aldım. İyi hoş. Ama bende maskara beş var. Ayrıyetten buz A K'yi de aldım. Yani bence bir buz A K'yi yükseltelim. Zaten buz A K'yi ben çok seviyorum. Bir yakışır yani bence ama. Bunu ben acaba yarına saklasam, yarın Hasan'la beraber, ki siz de yorumlarda belirtirsiniz. Öyle mi yapsam ya? Öyle yapalım. Size bırakıyorum ben. Şimdi dokuz yüz üç U C'ye ne yapabilirim? Bundan bir tane onlu açabilirim. Çığdan açacağım çünkü güzel parça verdi. Ha, buraya bir tane materyal var. Güzel. Bu da iyi. Bu da iyi. Burada var mı bir şey? Burada yok bir şey. Bundan iyi açmışım ben ha. Bundan bayağı iyi açmışım. Bir tane onlu açacağım ya. Evet, bir tane onlu açalım. Güzel bir şey ver. Siktir. Ya abi ben mallık yapmışım. Bir, bir kere daha açsaymışım keşke ya. Neyse. üç x suite yerine iki x suite olsun. Paraya ne alabilirim? Emoji alamam. Buradaki hiçbir emoji benden çıkmadı ki. Sadece şey çıktı. Bunlar çıktı ama olsun. Full çektik en azından. Yani set zaten bayağı çıktı bana. O yüzden elli dokuz paraya şimdi ne alabilirim? Eklenti alabiliyorum sadece.
Şunu yükseltsem ne kadar istiyor? yetmiş sekiz var. Yani bir iki seviye yapabilirim aslında ya. Şimdi bir dakika. Totalde biz ne aldık? Hemen bir tane Silvanus. Çok güzel X-Suite. Bu bir dakika, şunu kadın karakter yapayım da. Nereden yapıyorduk onu biz? Kullan. Sara daha güzel kanka. Şimdi bir tane bunu aldık. Bir tane bunu aldık. X-Suite'imiz. Şunu zamana göre yapayım direkt. Şunu aldık. Güzel. Bu zaten göstermiştim. Bu vardı. Nasıl lan? Sadece iki tane mi şey? Ha, bir de kafalar var değil mi? Onu da zamana göre yapayım. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Ve bunu aldık. Bu da güzel. Çantalardan ne almışız bunu? Ben bunu kullanırım yine. Süsleme zaten çöp. O umurumda bile değil. U M P'den bunu aldık. Güzel. M dört buz diyarını takacağım ama yükseltemeyeceğim maalesef. Tam buz diyarı zaten takılı. Güzel. Geç onu. Emoji ne almışım ben? Sadece şey aldım galiba. Bir Poseidon. Evet, bir Poseidon almışım. Bir de şu buz şeyini almışım. İyi, güzel. Paraşütte ne var? Yok kanka, ben kendi paraşütümü daha çok seviyorum. altı malzeme. Bir tane de bu var. Bu on üç güne gidiyor. Tamam, bir parçala yapayım şunları da. Ver. Hiç kullanmam ben bunu. Şimdi <clears throat> buradan da alacağım bir şey yok. Bir tane de emoji alıyorum. Emoji zaten güzel. Emoji güzel. Emoji çok güzel. Emojisi güzel. yirmi beş paraya ne alabilirim? Şimdi bir tane ben buna bir daha basabilir miyim diyeceğim ama bir daha basamam çünkü zamanı da gidiyor. Ben o zaman şöyle yapayım direkt. Çok kararsız kaldım çünkü. Ne alayım? üç x alayım. Evet, bir dikey var mı? Dikey var. Dikey çok iyi tabii. üç x al. Bir tane üç x al. Başka iki x de al. Onu da çok kullanıyorum. Ver bunu da kanka. dokuz paraya ne kaldı? Bir dakika, şimdi buradan bir şey alamam. dokuza da şöyle bir tane bundan alsam, dördü de bundan alsam daha mantıklı. Ver bunu. Hafif tutamak. Ben bunu da daha çok. Bunu da kullanıyorum. Bunu da. Şimdi totalde yirmi. Bir dakika, şuradan alacaklarımız da var. Nerede o?
Tamam. Şimdi bir tane daha onlu açayım. Dibine kadar sıyırmışken. Başka bir şey yok zaten. Geç. Silvanus'tan bir tane onlu açacağım. O da şeyden açacağım. Bundan açacağım. Belki bir şey gelir. Ya da bundan mı açsam? Poseidon, bir dakika. Şimdi <clears throat> Poseidon'da sadece bir tane şey var. Bunda full para gelir ki para şu an pek bir işime yaramaz. Bunda yani buna da pek güzel bir şey yok. Silvanus. Bundan bak ama A C de gelebilir. Bir bundan açayım ben ya. Bir tane onluya yetiyor paramız, evet. U C bir tane onluya yetiyor. Ya bu ne kanka, ciddi misin ya? Ne çıktı? Set çıktı. Set. Kay, ananı sikeyim. Kaykay ne ya? Kapat. Emoji çıktı. Tamam, güzel güzel. Ama o değil de şey çıksaydı daha iyiydi ya. beş yüz U C, beş yüz yirmi üç U C. Bir şey alamıyorum ki beş yüz yirmi üç U C. Onu da açamıyorum. Buradan ben ne alayım? Şunlardan alayım. Kaç tane alabiliyorum en fazla? Tamam, on tane alabiliyorum. Bunu şimdi kullanmak lazım değil mi? Tamam, orada güzel bir mallık yaptım. Bir şey alabiliyor muyum? Bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir tekli tekli açayım bir de. Şu U C'ye köküne kadar şey yapacağım. Sıyıracağım. Çöp. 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 E, anan ama yani. Poseidon gel buraya. Çöp. Tamam olsun. Güzel. Çok güzel. Hadi böyle devam et. Güzel bir şey ver. Bir de set ver. U C bitmiş. Tamam. Poseidon'a gider ayak güzel bir tane set. Ve ne aldık? Paraşüt. Süsleme. <clears throat> Şunları da alalım. X suite'i yükseltebiliyor muyum? beş para lazım. Ah lan. iki seviye yapmak için beş para yok. Daha çıkmaz kanka. Daha imkanı yok, çıkmaz. Şimdi maskara, vallahi kusura bakma da senin yerine buz diyarı aldı. Senin yerine ne aldı biliyor musun? A K aldı kanka. Senin yerine direkt buz U M P aldı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Full artı full buz diyarı oldu. Güzel. Şimdi buradan ne gelmiş?
Tamam, bunlar çöp, ben bunları kullanmam. Dön lan. Ha. Şimdi ilk başta yükleri ayarlayalım. Yüklü bir de ne var benim? Ultimate. Tamam, o kalsın. Buna çığ koy. Aynen. Yalnız bu da güzel bak. Bu da bu seti güzelmiş lan, fena değilmiş. Çığ, buna çığ. Buna da şey koy. Çıkar kanka onu. Şunu koy. Tamam, güzel. Şimdi ayrıca ne çıktı? Bir emoji daha çıktı bana. Bu. Bu nasılmış? Yani pek beğendim diyemem. Şunu, evet şunu ayarlayalım. İşgalci, sürüm. Bu güzel. Bu da. Bu ne yapıyormuş? Tamam, bunun yerine şunu koy. Tamam mı? Onda artık bu var. Oğlum çok iyi, çok iyi, çok emoji çok iyi. Bir tane daha emoji vardı. Nereye gitti o? Firavun. Oğlum bir tane daha emoji vardı lan. Diğer emoji nerede? Şu mu? Yok. Bunun alakası. Ha şu. Ona nereye koyacağım kanka biliyor musun? Bunun altında ne varmış? Bu varmış. Kanka kusura bakma. Sen gidiyorsun. Senin yerine bu aldı. Yapacak bir şey yok. Poseidon paraşütü tekli de güzel. Ben bunu kullanırım. Bu kaykayı ah, kullanmam. Şunun yerine başka bir şey alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ya belki son dakika yine yüklerim bir şeyler. Ama çok az. Yükseltirim. Yükseltirsem de neyi yükseltirim? Herhalde bunu yükseltirim. Yok, bu daha iyiymiş. Bu daha da iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş hatta. Ben bunu yükseltirim yükseltsem de. Başka bir şey. Bombadan ne çıktı? Poseidon bombası değil mi? Ha yok, şeymiş. Benim öldüğüm mesajı daha güzel. Buradan ne çıktı? Çant süsleme mi? Geç. Evet şimdi totalde bir, iki, üç, dört, beş, beş tane set destansı hem de beş, dokuz, dokuz tane, evet dokuz destansı aldık. Zaten Ultimate setten de şey aldık. Tekrardan göstereyim. Bir dakika, buradan altmış yok, tamam. Ben buradan bin aldım sadece. Yani buradan daha güzel oldu. üç tane buz diyarı. Bir tane emoji. U M P'nin bayağı bir parçası. Ha parçala takaktan dur. Onunla takalım da böyle şey yapalım.
Bir dakika, şimdi bunları takalım. Bu neymiş? Ek kompansatör bu galiba. Tamam. altı x güzel. üç x'i de aldım. iki x'i aldım. Şunları bir takayım da tekrardan sonra takılmıyor. Bu hızlı çekim galiba. Evet, bu hızlı çekim. Bunu da hepsini takayım eklentilerden. Ben U M P'yi bayağı çıkardım ama ya. Ben bayağı çıkarmışım harbiden. Silahlar, destanslar ve tam tamına altı tane. Hatta göstereyim bir dakika. Geçtim mi lan ben? altı tane materyal. Kaç U C? kırk üç U C. Ondan neyi açabilirim? Mythic Forge kaç U C'ydi? Ha, iki yüz U C yok. Bu da kötüymüş. dokuz parçaya yani silah alınır alınmasın. Hatta kaç tane alınıyor? dört, sekiz, iki tane. Evet, iki tane. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Bir tane. Bir tane biriktireceğim ve şey alacağım. Ölüm makinesi net. Ölüm makinesi ya. Kesinlikle ölüm makinesi. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha bir de yorumlarda belirtin. Hangisini yükselteyim? Bir M dördü yükseltmeyeceğim ama o konuda anlaşalım. Buz diyarı bir kalsın yani. Şurada maskara. Seviyorum kabul et. Maskara beş yani. Ya A K ya A K'yi yükselteceğim. Kaç seviye kadar geliyor? altı malzemeyi. beş. Tamam. Gelişmiş surete kadar geliyor. Ya A K ya da U M P. Ama bence U M P'de pek de bir değişiklik yok ya. Bu U M P sadece ölüm duyurusu güzel. Bir de vurma efekti var ya. Nerede o vurma efekti? Bu. Bu güzel yani. Size kalmış. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.